Ay ablacığım. Ay, ablacığım biraz yürü. Sonra yine alırım kucağıma, tamam mı?
Eve mi gidiyoruz?
Eve gidemeyiz. Kötü korsanlar hala bizi arıyor olabilir.
Korsanlar kutuyu alacaklar.
Yok hayır. Hem kutu onların da değil ki, o amcanın kutusu. Bak ablacığım. Şimdi kutusunu aldık ya amcanın. O şimdi kutuyu bulamayınca çok üzülmüştür. Bundan sonra ne yapıyoruz? İnsanların eşyalarını izinsiz el sürmüyoruz. Hiç kimsenin evine, arabasına, teknesine izinsiz binmiyoruz. Tamam mı ablacığım? Söz mü?
Dur.
Ne sözü peki?
Küçük prensesi.
Aferin sana. Gel. Oh. Şimdi bakalım. Nerede kalabiliriz onu düşünelim. Gel. Bak ablacığım. Kimsesiz kuşun yuvasını Allah yaparmış. Bulduk evimizi.
Çok karanlık.
Evet ablacığım çok karanlık. Gel ablacığım. Gel ablacığım kucağıma gel. Bunu da örtelim. Burası şakacıktan mağaraymış.
Korsanların mağarası mı?
Evet, korsanların mağarası.
Korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Senin uykun gelmedi mi bakayım? Kapat gözlerini hadi.
Masal okumayacak mısın?
Gözlerini kapatırsan masal geliyor.
Bir zamanlar tüyleri güneşten de parlak bir kuş varmış. Adı Altın Kuş olsun. Gökyüzünde öyle bir salınıyormuş ki bu kuş. Onu gören diğer kuşlar kıskanıp bizim neden böyle tüylerimiz yok diyorlarmış. Altın kuş gökyüzünde her kanat çırpışında gökyüzüyle adeta dans ediyormuş. Bir gün kötü kalpli kuşlar bir balıkçı ağını dört bir yandan alıp altın kuşun üzerine bırakmışlar. Yazık, kuş çırpındıkça çırpınmış ama kurtulamamış. Daha çok yara almış, daha çok yara almış. Ama neyse ki kötü kalpli kuşlar kadar iyi kalpli kuşlar da varmış dünyada. Altın kuşu kurtarmışlar, yaralarını sarmışlar. <laughs> Bir sabah kuş bir bakmış, iyileşmiş. Ve altın kuş gökyüzünde o güzel tüyleriyle yine kanat çırpmaya başlamış. Diğer kuşlar bunu görüp yine kıskanmışlar. Ama bilmedikleri bir şey varmış. O da parlak tüylü kuş artık yalnız değilmiş. Bir daha da iyi dostları olduğu için altın kuşa hiç kimse zarar verememiş.
Bir yanım acı, bir yanım keder, hayat geçer gider. Çocukluğum uzak, neredesin anne, dört yanım tuzak. Bir umut ışığı ol da gir penceremden, değişsin yaşamım. Yepyeni bir sayfadır her gün doğumu. Umutsuz nasıl yaşanır? Yaralı kuşlar, zor hayatlar, bir sevinip bir yıkılışlar. Bir rüyada hayat bulsam, kanat çırpsam diyar diyar. Yaralı kuşlar, acı hayatlar, bir sevinip bir yıkılışlar. Bir rüyada hayat bulsam.
Geciktim değil mi?
Hem de çok. Biz de dayanamadık, babamızı görmeye geldik.
Aşağıda izleme sakın. Her zamanki gibi nefes kesiyor benim güzel karım. Yine nereye davetliyiz?
Unuttun değil mi yine? Canım bugün senin doğum günün.
Tabii ya.
Bu arada Efe'nin sana çok güzel bir sürprizi var, söyleyeyim.
Hemen toparlanıp geliyorum aşağı. Ahmet!
Gidiyoruz, bak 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 gidiyoruz. Ne oluyor? Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur! Bırak! Bırak! Ne yapıyorsun?
Rana! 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 Rana aç gözlerini. Rana! Rana! Ambulans! Ambulans çağır! Rana! Rana! Rana benimle kal. Rana bizimle kal. Rana! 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 Rana aç gözlerini. Bak hastaneye gideceğiz. İyi olacaksın. Aç gözlerini. Rana bırakma bizi. Rana! Rana benimle kal. Rana! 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 Rana!
Sabır oğlum. Sabır. Gitmeyeceksin değil mi? Buradasın.
Şimdilik. İfade için burada kalacağım.